1998-1999 sezonu UEFA Kupası 1. turunda oynanan Trabzonspor Wisla Krakow maçlarındayız. İlk karşılaşma 11 Ağustos 1998 günü Polonya'da. Maçın hakemi ise Finlandiya'dan Miko Vuorella.
Peter Miloševski kalemizde arkadaşlarını uyardı. Orta geldi ve son anda Miloševski korner. Çok tehlikeli bir pozisyondu ilk saniyelerde. Recep. O gün ceza sahasına doğru gönderdiler. Tehlike büyük. Offside yok ve top ağlara gidiyor. Dubiski. Karşılaşmada 3. dakika. 1-0 öne geçiyor Wisla Krakow. Pozisyon bir kez daha geliyor görüntüye. Son 10 yıllık zaman dilimi içinde Avrupa Kupalarında çok büyük başarıları yok. O gün alamadı topu. Tehlike büyük Miloševski. Niçinski vuruşu yapan futbolcu. Kaliciak, Kaliciak, Miloševski. Kaliciak serbest vuruşlara gerçekten çok etkili. Dikkat etmek lazım. İşte izliyorsunuz. Barajın hemen yanından ve Miloševski. Erdal. Abdullah. Offside yok. Orhan ceza sahasında çaprazda. Orhan'ın vuruşu dışarı gitti. Orhan'ın vuruşu dışarı gitti. Maçın başından bu yana yakaladığımız en net gol pozisyonuydu bu. Beraberlik için çok büyük bir şans yakaladık ama değerlendiremedik. Abdullah'ın nefis pası ceza sahasında Orhan sol ayağıyla sert vuruyor ve dışarı gidiyor top. Birebir şekilde açıkladı. Dar alanda pas çalışmasına ağırlık vermişti. Ogün ve Vugrinec uzaktan şut çalışmaları yaptı ama şu ana kadar onları gerçekleştiremedik. İşte bir tehlike daha ve top ağlarda. Kulavik topu ağlara gönderiyor 2-0. 33. dakika. Dünkü antrenmanda gösterilenleri uygulayamıyor Trabzonspor. İşte Kulavik bomboş pozisyonda ve topun ağlara gidişi. Kaliciak. Çerviç. Abdullah'ı yanına çağırıyor maçın hakemi. Ve kartın rengi kırmızı sevgili izleyiciler, 10 kişi kalıyoruz. 41. dakika.
Vugrinec. Vugrinec güzel yere kaçtı. Vugrinec. Vugrinec karşı karşıya. Vugrinec vur artık, vuruş ve gol! Gol, gol, gol! Vugrinec yoktan var etti golü 2-1. Vugrinec'in golü gerçekten mükemmel. Aradaki farkı bire indiriyoruz sevgili izleyiciler. 66. dakika. Vugrinec pozisyonu kendi hazırladı. Israrla takip etti. İşte görüntüde üst üste hatalar var Wisla Krakow savunmasında. Topu çekti çekti. Bir çalım iki çalım üçüncü de vurdu ve kaleci Sarnat'ı mağlup etti. 2-1 oldu sevgili izleyiciler. Bu gol çok önemli. Bu gol çok önemli. İşte Vugrinec'in golünü bir kez daha izliyoruz. Karşılaşmada 66. dakika durum 2-1. Kaliciak. Kaliciak sıyrıldı Recep'ten. Şimdi yaptı ortasını. Niçinski bıraktı. Vurdurmamak lazım. Miloševski uzandı ama gole engel olamıyor. Golü atan Kaptan Kulavik. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. 71. dakika. Zayang. Kulavik. Sunday. Sunday. Out. Recep. Rada. Frankowski bıraktı. Kaliciak. Niçinski. Kulavik. Ve top ağlarda. 4-1. Kulavik hat-trick yapıyor. 80. dakika. Bengjin. Pater. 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 Bir vuruş ve gol. Zayang. 89. dakika. 5-1 oluyor. Bogdan Zayang.
Pater hep aynı şeyi yaptı. Sağ kanattan kale çizgisine indi. Bu kez yakın kale direğine. Ve işte bakın ne kadar Vugrinec ve işte son düdük. Krakow'da UEFA Kupası ön eleme ikinci tur maçında Trabzonspor ilk maçı 5-1 kaybediyor sevgili izleyiciler.
Never a surprise if you play badly, Ali.
Kötü oynadığınız zaman hiçbir zaman sürpriz olmaz.
So we made it easy for the opposition.
Biz rakibin işini kolaylaştırdık.
Even
Ułatwiliśmy rywalom grę.
with 10 men, we make elementary defensive mistakes.
Nawet przy 10 zawodnikach robiliśmy fatalne błędy w obronie.
10 kişiyle bile çok fazla defansif hatalar yaptık.
It's not a mystery, it's not a tragedy.
Bu bir esrarlı olay değil, bir trajedi değil.
To nie jest oczywiście żadna tragedia dla Trabzonsporu,
It's basic elementary mistakes.
Futbolun basit, elementer hatalarından ileri geldi.
ale cały czas.
Ne mi yapar? Hayatı turşusunu yapar. Başka ne yapar? Yani bir takım çıkar sahaya, defansı kötü olabilir. Orta sahası iyidir. Orta sahası kötü olabilir. İleri ucu iyi olur. Yani bunların hiçbiri iyi olmadığı bir takımın 5 gol yemiş kaleci de yüklenmek doğru değil. Çünkü o daha 1-0 iken 5-0 olmayı engellemiş kaleci. Ben suçluyu orada görmüyorum. Hiçbir konumda, hiçbir atmosferde, hiçbir pozisyonda olmayan Trabzonspor bütün olarak bu sorumlusudur mağlubiyetin. Turdan da söz etmek çok fantazi olur açıkçası.
Karşılaşmayı Antalya'daki tatil köyü Zigana'da sıkıntılı bir şekilde izleyen Başkan Mehmet Ali Yılmaz ise şöyle konuştu.
Ben de şaşırdım. Biraz dağınıktık, kombine değildik, yürekli değildik. Hiç beklemediğim bir sonuç. Tabii 10 kişi de oynadık. Ama buna rağmen bu sonuç olmamalıydı. İkinci maçta umudumuz var mı bilmiyorum ama sadece topun yuvarlaklığına güveniyorum.
İkinci maçsa 25 Ağustos 1998 günü Hüseyin Avni Aker stadında. Maçın hakemi Ukrayna'dan Vasily Melnychuk.
Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili? 5-1'di oradaki maç.
Skor benim için önemli değil. Bu madem ki 5-1 olabiliyor, biz de 5-1 yapabiliriz. 6-1 de olabilir. Sıfırlı da olabilir.
Vasili Merniçak kronometresini kontrol ediyor. Yardımcılarından işareti aldı ve haydi Trabzonspor. İskender. İlk taç atışı bizim. Uzaktan bir vuruş al. Şimdi ara pas Vugrines'e doğru. Vugrinec karşı karşıya kalabilir. Vugrinec kale boş. Vuruş ve top yan ağlarda. Vugrinec orta ceza sahasına Vugrines'e doğru. Vugrines'in kafası out. Vugrines'in kafa vuruşu out. O gün Çetin yükseldi, vuramadı. Açıldı top Recep. Rada karşı karşıya, Rada ve top yan ağlarda. Karel Rada. Niçinski. Kulavik. Tekrar Niçinski'ye doğru Sunday boş pozisyon. 1-0 Sunday attı. Ve Trabzonspor seyircisi Wisla Krakow alkışlıyor. Şevski'nin yapabileceği fazla bir şey yok. Kaliciak. Kulavik hareketli. Miloševski. Miloševski güçlü. Kulavik. 2-0. Golü adeta hediye ediyoruz. Selahattin. Dilaver sol kanatta. Orta ceza sahasına kademe karşıladı. Bir orta daha. Kafa ve top ağlara gidiyor, gol. Sonunda bulduk golümüzü. Hüseyin attı. Ve durum 2-1 oldu. İşte pozisyon. Orta Dilaver'den Hüseyin çok güzel yere gönderdi topu. Sarnat seyretti. Ve golümüzü bulduk. Hüseyin'in golü 2-1. Hüseyin'in golünü bir kez daha izliyoruz. Ve işte son düdük. Trabzonspor Wisla Krakow'a ikinci maçta da yeniliyor. 5-1'in rövanşında 2-1 mağlup oluyoruz.